Lan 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 hareket edemiyorum ki. Nereye atlayalım?
Fark etmez abi.
Yiğit olanın olduğu yere atlayalım mı şuraya?
Fark etmez abi, atla.
Tamamdır. Güveniyorum sana.
Eksi, eksi artı fark etmez.
Ligin ne?
Elmas abi.
Oo iyi iyi. Şu an iyi çünkü sezon yeni sıfırlandı.
Yo, geçen sezon astım. yedinci sezonda da astım.
Evet.
Bu sezon da ka- kasacağım bakalım.
Ay as olursun olursun. Sağ tarafta da var abicim. Önümüzde de var. Aa, vur onu. Oo düşmedi Ahmet. Basalım mı oraya abicim?
Düşmeden. Bas, onlarda silah yok abi.
Harbi mi?
Yok abi, basalım oraya abi.
Tamam. Güvendim sana. Var. Vurdum Çinli Japonlu bir şey gel.
Geliyorum abi.
Gel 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 gel. Sen sağdan git istersen şuradan, ben de üstten darlayayım. Bu iş bitsin.
Olur abi.
Helal, bir tane daha var orada.
Arka, arkadan sıktı abi. Çatıda çatıda. Tepede.
Sen cover'dasın değil mi?
Evet abi. Kuleye çıkmış.
Görmedim ben ama seni kaldırıyorum. Ee, sana enerji attım bir tane. Sen gördün mü adamı? Arkadan bot geliyor.
Yo arka ar, arkadan sıktı.
Sanki yerdeydi o ya. O kadar hızlı yukarı çıkamaz bence. Bir deneyeyim mi? Ahmet bilemedim ya.
Bilemedim. Ben de göremedim abi. De mermer sesi arkadan geldi ama.
Ayak sesi var burada. İçeride önünde. Sağdan geliyor bak. Önünde. Helal sana.
Ya sen aldın abi, ben almadım.
Olsun oğlum, sen sen vurdun, ben öyle vurabildim hasar. Gel gidelim buraya doğru.
Hayır sen... Aa, işaret şey var abi.
Ahmet şurada abicim ve canı bir. Gel.
Flare gun var abi.
Sıkıntı yok, atarız sonra.
Önünde bir şeyin üzerinde herhalde. Bir şeyin üstünde abicim yine.
Arka ar arkada.
Lan lan dur. Şu drop'u alacağım, oradan fişek var. Ne yapacağım bilmiyorum vallahi, işim zor. Lan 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 fişeğe gir. Ha, yattığı yeri gördüm seni. Kardeşim benim. Orada Şehzade çok sağ ol kanka, teşekkür ederim. Oraya bir baskın yapacağım arkadaşlar. Orası iyi.
Bu kaç kişi var abi orada ya?
Vallahi bilmiyorum abim de hepsinin canı cehenneme diyeceğim şimdi, iyi izle. Bak bir bombaya kaç kişi atlatıyorum.
Tamam abi izliyorum.
O bomba gitmedi ya. Moralim bozuldu şu an. Ahmet olmadı. Bak o zaman şöyle yapalım. Burayı birazcık daha şenlendirmek lazım.
Evet abi.
Değil mi? <laughs> Fişekle bir bence şenlenir. Düşünsene buraya bir bomba atıyormuş, ölüyoruz falan. <laughs>
Evet. Evde bomba varsa abi eve bir tane bomba.
Yok kalmadı ya.
Atladı.
Atladık, vuramadım. Havada vurabilirdim onu. Bot taklit yapmak iyidir. Allah hayır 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 hayır.
Arkada. Hayır. Araba geldi.
Ahmet yürü lan, gidiyoruz.
Buradasın abi, daha gitmiyor.
Bir şey diyeyim mi? Tuş basmıyor.
Telefon ısınınca oluyor abi.
Tamam bunları temizledim, bunlar kaldı geri. Lan bu adam ne yapıyor?
A arabada A F K kalmış abi.
Nasıl? İndi.
Ya.
Ben ne oldu böyle? Ahmet ne oluyor böyle?
Bilmiyorum abi vallahi. Heh.
Drop'umuz da geldi. Alır mıyız bir A V M?
Bence A U G A V M var.
Oo, bunda A V M varmış. Allah var ya, keşke oyunda olaydın ya.
Onda
Bot taklit yapıp beni vuracaklar ya. Öldüm galiba.
Bak dedim sana bot taklidi yapıp beni vuracaklar.
Of.
Galiba bot taklitini yemedik ya. Burada araba patlatmışlar. Ha, çakala bak. Loot.
Uyanık.
Vallahi loot'unu almayalım diye. Neyse ihtiyacımız da yok zaten kardeşim.
A V M var abi.
Değil mi? Oh.
Hı.
Bak. Bak hareket edemiyorum. Ah. Hare lan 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 hareket edemiyorum ki.
Ay.
Ama bir Ahmet kalp alırım ha çete. Devam et.
Evet abi. Evde abi.
Bu nereye sıkıyor sence? Ahmet?
Karşı. Karşıya.
Görürsen söyle.
İzliyorum ama görüyorum.
Oo, chat full Ahmet kalp oldu ha. Sen göremiyorsun değil mi? Olsun.
Hayır sen izliyorsun.
Tamam.
Sağ olsun. Sağ olsun çete.
Tamamdır. Aha. Bana küfür ediyordur bence. Aha arkadan buggy geldi. Durdu. Girdi.
Bakacak şimdi.
Allah kaçırdım lan. Ahmet nasıl kaçtı o?
Bilmiyorum. Şimdi bomba uçacak.
Arkadan araç geldi.
Gitmedi. Bu gitti.
Adam, adamı burada vurdum, burada düştü adam.
Tam arabaya binerken vurdun ha.
Aynen. Bekliyor adam orada ya Ahmet.
Evet abi.
Hayda. Gördüm. Alan!
İki kişi var abi. İki kişi. Evet, tek bir şey.
Tek tek. Biz tam çıktık o da çıktı. Tam biz geri döndük o da geri döndü. Öyle bir saçmalık oldu.
Bunun içinde de var Ahmet.
Evet abi.
Ben korkuyorum şimdi tuşlar basmayacak diye.
Helal abi. İçeride.
Eyvallah.
Son adam da evde abi. Arkadaşını kaldırıyor. Helal Cihan abi.
Lan ne oluyor?
Yargıda diyorsun abi, ne yapıyor? Helal Cihan abi ya.
Eyvallah abim, ne yapmış bunlar burada ya böyle? O değil, bunlar niye ölmedi Ahmet? Ben bir sürü dört tane üç, dört vurmadım mı?
Bak kaldırdı abi. Biri evin içindeydi. Sen aşağı atladın ya.
Ha. Yok ya, şöyle oldu bak. Biri bu dışarıda vurdum. Birini zemin katta vurdum. Üçünü de burada vurmadım mı? Beş kişi.
Bu dışarıdaki ayrıydı abi.
Bomba. Ha, dur bombalıyorlar beni Ahmet ya. İşimiz zor galiba.
İzliyorum abi.
Hadi bakalım. Aa, gördüm onu. İki kişiler, gördün mü?
Gördüm abi, kafasını çıkarıyor kırmızı.
Şuradan bir bomba var ya, bir bomba çıkarsa. Aha vallahi iki bomba çıktı. Bir dedik.
Hadi abi, bir taşta iki kuş. Bakıyor abi. Girmedi.
Of, olmadı be. Ahmet galiba bir sefer girdi. Oo, direkt kill geldi.
Bir taşta iki kuş vurdun abi. Daha ne istiyor?
Vallahi galiba ya. üç mü acaba?
Aa, üç abi, üç. Hayır, dört kişi vurdun abi.
Ciddi misin?
Dört kişi vurdun abi.
Oha, ciddi misin Ahmet?
yirmi bir leş abi.
Kaçtı?
on sekizdi.
O zaman üç. üç olmuş, üç.
üç müydü? Bir kişi daha vardı o zaman.
Gidelim bak, gidelim bakalım Ahmet ya. Doğru mu? Oo.
üç, üç.
Efsane. Oo Ahmet. Oğlum bir A V M daha buldum Ahmet ya.
Bunlar alan ölüyor abi.
Ha ölsünler, bırak boş ver. Alan dışı kalmışlardır. Biz winimize bakalım değil mi?
Evet abi.
Her şey senin için Ahmet. Bunlar kim ya? Değil mi?
Evet abi.
Yok, yok artık LeBron James demiş. Aynen öyle oldu biraz. Oh my shit.
Yere yatarak.
Son bunlar kaldı abi.
Aynen de yerde yatıyor abicim ya. Göremiyorum. Çok vurdum o adama ya.
Evet abi. Ama yerlerini biliyorsun abi ikisini.
Aynen. Ve win'i alıyorum senin için. Şunun arkasındaydı değil mi o? Bak aynen o hala orada. Şarjör değiştirdi. Aa tam Satar'ın kafasını vurdum ha. İncecik.
Evet abi. Güzel bina aldın abi.
Abi bu win senin için.
Güzel oyun abi.
Olsun. Şimdi seninle bir daha girelim. Bu sefer aynı şekilde sen yargı dağıtıyorsun. İzleyen arkadaşlara çok teşekkür ederim.
Tamam.